Eğer yerinizde duramayanlardansanız ama güce de hayransanız, o zaman gelin balistik füzelerden bahsedelim. Okyanusun derinliklerinden veya bir silonun kalbinden yükselen bu teknolojik devler, modern savaşın ta kendisini tanımlıyor. on iki bin kilometreye varan menziliyle A B D ve İngiltere için denizlerde sessizce devriye gezen gerçek bir dev olan Trident ile tanışın. Sırada bin beş yüz iki bin kilometreyi kapsayan ve uçak gemisi avcısı yetenekleriyle meşhur olan Çin'in bekçisi D F yirmi bir var. Ve son olarak üç yüz yedi yüz kilometre uzaklıktaki hedefleri vuran Sovyet döneminden kalma kısa menzilli bir efsane olan Scud. Bu füzeler sadece metal ve yakıttan ibaret değil, onlar dünyayı değiştiren güçtür. Daha fazlası için bizi izlemeye devam edin.